Herkese merhaba arkadaşlar. 18 Nisan Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak İstanbul programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 12.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 2.30'da arkadaşlar başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek arkadaşlar en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı gündüz programında koşacak ki akşam programında arkadaşlar Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Adana, gündüz arkadaşlar İstanbul koşacak. İstanbul'un da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 12.30'da arkadaşlar başlamış olacak. Şartlı 3 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre mesafe sentrikte bir araya getirecek olan bu koşu için arkadaşlar 7 tane safkan bir araya geliyor. Zevkli güzel bir koşu arkadaşlar. Özellikle tabi burada önemli bir safkan var. Bu da 2 numaralı Sea of the Wonders. Önemli bir Magician temsilcisi olan bu safkan iyi yerlerde bakılıyor zaten. Son yarışlarında, özellikle son yarışında ben kendini bulduğunu gördüm. Çok etkin, çok güzel bir koşu çıkardı safkan. Bugün için üzerinde Saadettin Boyraz idaresinde start alacak olan safkandan çok çok iyi bir koşu bekliyorum ki özellikle gün ilk ayağında ben bu safkandan iyi bir koşu gelmesini kazanma noktasında arkadaşlar gruptan biraz daha ön planda gördüğüm safkan olacak. Sert rakibi hanesinde ise arkadaşlar 1 numaralı Fearless Lady, bir aftermarket temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde start alacak olan safkanın dediğim gibi iyi bir rakip olacağını düşünüyorum. Yani 2 numaralı safkan biraz önceliğim. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 1 numaralı safkanı değerlendirmemiz doğru olacak gibi gözüküyor ilk ayak için arkadaşlar günün. Burada sürpriz arama noktasında her ne kadar istenen koşulları yapamıyor olsa da Adil Mert Kaya ekürüsüne sahip olan olduğu 7 numaralı Queen of Darkness arkadaşlar ki Gökhan Kocakaya idaresinde sürpriz yapabileceği koşu olabilir. Yine 6 numaralı Prenses Ayşe de yine özellikle son startında yanlış hatırlamıyorsam 8-9 boy gibi arkadaşlar. Yani çok çok startta kaldığı bir yarış oldu. Ona rağmen de çok etkin güzel bir koşu koştu. Yani o safkanın bugün için startta herhangi bir problem yaşamaması durumunda çok enteresan güzel bir sürprize imza atabilir. Yani Prenses Ayşe'yi özellikle arkadaşlar sürpriz hanesinde şans vermeye çalışalım günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çim yarışında bir araya geliyor. 11 tane safkanın yani ilk defa start alacak tayın bir araya geldiği bir koşu olacak. Tabi burada önemli olan pedigriler oluyor biraz. Tabi galoplarında önemli işler yapan safkanlar da var ki bunlardan özellikle arkadaşlar 4 numara Humming Top Bir Bursa İncir temsilcisi olan safkan ayağı hızlı bir safkana benziyor. Bugün için burada ilk startında iyi start alması durumunda Furkan Yüksel idaresinde güne iyi bir yarışta yapabilir ki safkan ilk yarışını kazanma noktasında biraz daha ön plana çıkartılabilir. Rakibhanesinde ise arkadaşlar burada tabii yine önemli pedigriye sahip olan 10 numaralı Shining Brit arkadaşlar ki bir Dufong temsilcisi olan safkan etkili pedigrisiyle Metin Hamedi idaresinde yine grupta benim biraz daha ön planda göreceğim safkan olacak. Yani günün ikinci ayağı için arkadaşlar özellikle ben burada 4 ve 10 numaralı safkanları biraz ön planda görüyorum. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirin. Daha sonrasında zaten tay koşusu tuttuğunuz veya değerlendirmek istediğiniz safkanlar arkadaşlar gün içinde günün bu ayağı için arkadaşlar bütçemiz dahilinde değerlendirmeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Araplar 1500 metre mesafe sentetikte bir araya geliyor. 7 tane safkanı start alacağı bu koşuda hem son yarışlarında gösterdiği performans ve hem de rakipleri nazarında arkadaşlar daha fit olduğu düşündüm. 2 numaralı Yengeç'in özellikle formda birincisi Hışman çizgi idaresinde ben bu grubu geçmesini bekliyorum ki safkan zaten arka arkaya 3 yarış kazanarak geldi buraya ki dediğim gibi özellikle burada rakip hanesinde değerlenecek safkanlarından biri olan 5-4 numaralı Efes Ali'nin uzun ara veriyor olması, 3 numaralı Ertan'ın yine uzun süredir bir türlü iyi koşamaması gibi nedenlerden dolayı burada sanki 2 numaralı Yengeç çok ön plana çıkıyor. Günün ilk ayağında, yani ilk altısında daha doğrusu bu safkanı arkadaşlar kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz. 2 numaralı Yengeç dediğim gibi bu grubu geçer gibi gözüküyor. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar aynı zamanda 7'li Plase'nin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu kısa vade 7, 4 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 7 tane safkanı start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz. Yine çok zevkli geçmeye aday koşulardan biri arkadaşlar. Bilindiği gibi özellikle buradaki 3-4 tane safkanın bir önceki yarışını yine bir arada izlemiştik de çok da keyifli bir koşuydu o. O koşuyu da 2 numaralı Katma Değer, yani bugünkü 2 numarasıyla 2 numaralı Katma Değer kazanmıştı. Tabii o koşuda şöyle bir durum vardı. Bilindiği gibi Arsmen çok yüksek bir AGF oranıyla çıkmıştı yarışa. Yarış başlamasıyla beraber başlarda ilk önce Zabun'u yanlış hatırlamıyorsam Zabun çok baskı göstermişti Safkan'a. Belli bir süre baskılamıştı Safkan'ı. Daha sonrasında Zabun'dan sonra da son 800'de Katma Değer aynı işlemi yaptı. Yani Arsman'ın gücünü bayağı bir orada hırpalamış oldular. Sonlarda da etkili gelen Katma Değer hemen aslında 4 tane Safkan'ın beraber girdiği fotoda Katma Değer yarışı kazanmıştı. Bugün için tabi Arsman yine büyük ihtimalle özellikle ekürülerin olduğu bu koşuda önde rahat bırakılmayacaktır. Rahatsız edilecektir. Ama yine de kaliteli safkanın ben bazen bu işleri çok iyi yaptığını ki Halis Karataş idaresinde de iyi koşular sergileyen safkandan kazanma noktasında bir tık daha önde görüyorum. Yani 3 numaralı Arsman ben özellikle rakibhanesinde arkadaşlar yani bu safkana özellikle formda görüyorum. Yani bu safkanın iyi bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise birçok safkan değerlendirilebilir arkadaşlar burada dediğim gibi. Yine sonlarda etkili gelmesi beklenen 2 numaralı Katma Değer'den iyi bir koşu gelebilir Hışman çizgi idaresinde. Yine ekürülerden özellikle 6 numaralı Victorious Or son startındaki üçüncülüğü oldukça başarılıydı. Güzel bir sprint geldi, yetiştirememişti. Yine bu safkandan iyi bir koşu gelebilir. Grashoff'tan yine enteresan bir koşu gelebilir. Yani dengeli, zor, zevkli bir koşu olduğunu düşünüyorum ama özellikle bir atı ön plana çıkarmak gerekirse 3 numaralı Arsman arkadaşlar, dediğim gibi eğer ki istediği tempoyu kurması durumunda Halis Karataş idaresinde iyi kazanacaktır. Ama büyük ihtimalle yarış yine fotoda bitecek gibi gözüküyor. Günün arkadaşlar 5. koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak. Şartlı bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çimde bir araya gelecek olduğu bu koşu için arkadaşlar 11 tane safkan start alıyor. İlk defa yine start alacak olan safkanların bir araya geldiği bir koşu olacak. Yine özellikle pedigrisini beğendim. 1 numaralı Captain Angel önemli pedigriye sahip. Bu safkan Velat Kaplan idaresinde iyi koşacaktır diye düşünüyorum bu koşuda. 11 numaralı Stumble Girl arkadaşlar yine bir Kaneko temsilcisi olan safkan etkili pedigrisiyle Gökhan Gökçe idaresinde ön planda gözüküyor ve son olarak da 6 numaralı Samuray bir Mendip temsilcisi olan safkanı Ayhan Kurşun idaresinde benim en azından biraz daha ön plana çıkaracağım safkanlar olacak arkadaşlar günün bu koşusu için. Yani 1, 11 ve 6 numaralı safkanlar öncelikli. Daha sonrasında yine bütçeniz dahilinde günün ilk ayağı için arkadaşlar tuttuğunuz safkanları eklemeye çalışın ki önemli ekürler ve önemli pedigriler olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu izleyeceğiz ki 4 yaşlı Araplar 1300 metre mesafe sentetikte bir araya gelecek ki 11 tane safkanın start alacağı bir koşuyu izleyeceğiz. Burada iki tane safkan çok ön plana çıkıyor ki bunlardan biri bir Kaysber temsilcisi olan 1 numaralı Dağ Avcısı. Safkan oldukça formda, etkili koşular yapıyor. Bugün için ağır kilosuna rağmen bence Ahmet Çelik idaresinde şans verilmeli. Safkan için mesafe de oldukça uygun, kazanması normal sonuç olur diye düşünüyorum. Rakibhanesinde ise 6 numaralı Gürdal Bey arkadaşlar ki bir kılavuz temsilcisi olan safkan özellikle etkili pedigrisi ve kalitesiyle ön plana çıkan bir diğer safkan. İlk startını kazanmıştı zaten. Bugün de yine burada kazanma şansının olabileceğini düşünüyorum. Yani 1 ve 6 numaralı safkanlar çok ön planda gözüküyor. Bu iki safkanı günün bu ayağı için arkadaşlar muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 9 bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre mesafe çimde start alacak. Sadık Eli Yeşil koşusu olarak koşacak olan bu koşu için arkadaşlar önemli safkanlar var tabi. Tabi bu koşu Gazi öncesinde uzun mesafe yarışlarından biri olduğu için de bu yarışın galibi her zaman için daha uzun vadede kendinden sıkça söz ettirecek safkanların olduğu yarış oluyor. Tabi bu yarışı kazananlar arkadaşlar mesela Şarpa var, Yamanlar Bey'i var. Geçen sene Kingsman kazanmıştı ki özellikle Kingsman bu koşuyu kazandığında Gazi'de çok favori çıkıyordu neredeyse ki gerçi bu yarıştan sonra istenen koşuları koşamadı Kingsman ama bu yarışın öyle bir durumu da var. O yüzden buradaki kazanacak safkan büyük ihtimalle Gazi'de çok ön plana çıkacak safkanlardan biri olacak. O yüzden çok önemli bir koşu olduğunu düşünüyorum. Önemli safkanlar var zaten. Tabi Burgaz özellikle son 2-3 yarışında gösterdiği performans çok etkileyici. Adana çiminde gerçekten inanılmaz işler yaptı. Çok da kolay yarışlar kazandı. Bugün için burada aslında gerçek anlamda kendini test ettiği bir yarışta olacak ki bu grubu kazanması durumunda büyük ihtimalle Gazi'ye de çok çok favori girmeye aday safkanlardan biri gibi gözüküyor 2 numaralı Burgaz Ahmet Çelik idaresinde.
Rakibhanesinde ilk iki yarışını kazanan diyeceğim. Aslında ilk yarışında ikinci kaldı ama son yarışını kazanmıştı. 3 numaralı Grand Drum'dan bahsediyorum. Safkan ilk startında demiştim bir faulöre maruz kaldığı için Safkan ikinci kalmıştı. Normalde aslında eğer ki o gün için o faulleri yaşamamış olsaydı kolay kazanacağı bir yarış izleyecektik. Son startın zaten yine çok kolay kazandı. Bir Great Grand temsilcisi bugün için uzun mesafe bu çim yarışında ben Halis Karataş idaresinde şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Ve son olarak da 10 numaralı Strong Les Özcan Yıldırım idaresinde Kurtel Eküsü'ne ait olan bu safkanın yine şans verilmesinin normal olacağını düşündüğüm safkanlardan biri. Bu 3 safkan benim özellikle takibimde olacak. Yani 2, 3 ve 10 numaralı safkanlar arkadaşlar ama dediğim gibi zor, dengeli, bir o kadar da zevkli bir koşu izleyeceğiz. Tuttuğunuz safkanlar varsa yine günün bayağı için muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar günün 4. ayağına geldiğimizde ise açık 3'te 4 yaşlı İngilizleri, 4 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe çimde izleyeceğiz ki 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da rakiplere nazaran çok daha formda olduğunu düşündüğüm 5 numaralı Zabun olacak arkadaşlar. Günün bayağı için 5 tane safkan katılıyor zaten. Right'ım diyen bilindiği gibi önemli bir safkan, şampiyon bir safkan ama safkan çok uzun arası var. 308 günlük gibi ki neredeyse zaten geçen seneyde yani 2020 yılında bir tane yarış koşularak getirdi safkan. Belli sorunları olan böyle bir grupta özellikle formda bir Zabun karşısında çok direnemeyeceğini düşünüyorum. Daha sonrasındaki rakipler de zaten dediğim gibi yine ara vermiş. Performansı daha henüz istediği seviyede olmayan safkanları bulduğu düşündüğüm bu grupta Zabun çok ön plana çıkıyor. Günün bu ayağında arkadaşlar 5 numaralı Zabun'u günün 4. ayağında bence kuponlarımızı yalnız bırakabiliriz. Bu safkan bu grubu geçecektir gibi gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise yine bir şartlı bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çimde start alacak. Yine ilk defa koşacak 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada özellikle yine çok önemli pedigrilerin bir araya da geldiği bir grup arkadaşlar. Burada özellikle uzun vadede belki kendine sıkça söz ettireceğine inandığımız önemli safkanlar da var gibi gözüküyor. Tabi bunlardan biri özellikle 10 numaralı Lady Curry, bir Good Curry gibi önemli bir safkanın anneden kardeşi olan bu safkan Akın Sözen idaresinde start alacak. İlk startında göstereceği performans da büyük ihtimalle iyi olacak gibi gözüküyor. Daha sonrasında yine 3 numaralı Keeper of Time ki bir Giopenti yavrusu ki bilindiği gibi Lockrunner gibi bir safkanın babası özellikle Kurtel ekürüsü bu pedigriden oldukça faydalandı. Özellikle Rock Runner'da. Bu safkandan yine iyi işler çıkacaktır ki üzerinde yine Rock Runner'a binen jokey Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkanın ilk koşusunda fark yaratabileceğini düşünüyorum. Günün bu ayağında yine. Yine benim beğendiğim pedigriye sahip olan 2 numaralı El Grande bir Ekinos Kuç yavrusu olan Safkan Hışman çizgi idaresinde çok boş bırakılmalı. Bu safkandan da yine iyi bir koşu gelecek gibi gözüküyor. Ya bu 3 safkan benim de biraz daha arkadaşlar öncelikli gözüküyor. 10, 2 ve 3 numaralı safkanları ben biraz ön planda görüyorum. Yani tuttuğunuz safkanlar varsa günün bu ayağı için arkadaşlar eklenebilir konumda.
Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Araplar 2000 metre mesafe sentetikte bir araya getirecek olan bu koşu için 13 tane safkan bir araya geliyor. Yine dengeli zevkli koşulardan biri arkadaşlar. 4 numaralı Cahit Ağa özellikle formda gözüküyor bugün. Ekürüsü ile beraber start alacak olan safkanın sentetik pistte göstereceği performans etkin olabilir. Muhakkak apranti idaresinde değerlendirilmeli uygun kilosuyla beraber. 6 numaralı Güldür Güldür her ne kadar uzun süredir aslında istediği koşuları sergileyememiş olsa da bu tarz bir grupta fark yaratabileceğini düşünüyorum sevdiği mesafede. 7 numaralı Salvo çok zor kazanan, etkili yarışlar yapabilen bir safkan. Muhakkak kendi tabelayı açacaktır ki bugün içinde belki de kazanabilir. Akın Sözden idaresinde son yarışlarında iyi koşular sergiliyor. Muhakkak değerlendirilmeli ve son olarak da 8 numaralı Kral Ömer yine Görkem Özçelik idaresinde Apranti ile beraber değerlendirmemiz doğru olacak gibi gözüküyor. Yani günün son ayı için 4, 6, 7 ve 8 numaralı safkanları ben biraz daha ön planda görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.